Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta eylemde kip ve anlam yapmıştık. Bu hafta da bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız beraber. Şimdi arkadaşlar kısa bir tekrarla başlayalım istiyorsanız. Fiiller iş, oluş, hareket bildirir demişler demiştik. Fiiller isimler gibi Türkçenin temel yapısıdır. Fiiller kendi arasında kılış, oluş ve durum diye ayırıyoruz demiştik. Bu konudan bu zamana kadar soru çıkmadı dedik ama yine tekrar edeceğiz. Kılış fiilleri nesne alabilen fiillerdir. Oluş fiilleri nesne alamaz, kendiliğinden gerçekleşir dedik. Durum fiiller içinde nesne alamazlar demiştik arkadaşlar. Kişi eklerinden bahsetmiştik. Birinci, ikinci, üçüncü tekil, birinci, üç, ikinci, üçüncü çoğul şahıslardan bahsetmiştik. İm, sin, is, sınız, ler eklerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Onun dışında kip kavramından bahsetmiştik. Aslında zaman anlamı taşıyan demiştik. Ancak bu sadece haber kipleri için, dilek kipleri zaman anlamı taşımıyor dedik. Dili geçmiş zaman yine haber kiplerinden arkadaşlar. Fiilleri getiren d, di, du, dü, t, ti, tu, tü ekleriyle yapılır demiştik hatırlıyorsanız. Anlamak fiil kökümüz, d, dili geçmiş zaman ekimiz, m de şahıs ekimiz demiştik arkadaşlar. Mişli geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman fiil kök veya gövdelerine mış, miş, muş, muş eki getirilerek yapılır dedik. Büyümek fiil kökümüz, müş, duyulan geçmiş zaman ekimiz, üm de şahıs ekimiz demiştik arkadaşlar. Şimdiki zaman için fiil kök veya gövdelerine yor eki getirilerek yapılır demiştik. Çalışmak fiil kökümüz, yor şimdiki zaman ekimiz, m ise şahıs ekimiz demiştik arkadaşlar. Gelecek zaman yine haber kiplerinden fiil kök veya gövdelerine ecek acak getirerek yapılır dedik. Gelmek fiil kökümüz, ecek gelecek zaman ekimiz, imse şahıs ekimiz demiştik arkadaşlar. Geniş zaman yine haber kiplerinden fiil kök veya gövdelerine R'nin türevleri ir, ar, er getirerek yapılır dedik arkadaşlar. Koşmak fiil kökümüz, ar geniş zaman ekimiz, ım ise şahıs ekimiz demiştik arkadaşlar. Dilek kipleri ise eylemin yapılmasıyla ilgili bir dileği dile getiren kiplerdir. Dilek kipiyle çekimlenmiş fiillerde zaman kavramı yoktur. Zaman kavramı sadece haber kiplerinde var dedik arkadaşlar. Gereklilik melimalı dedik. Fiilimiz gitmek melimalı. Gereklilik kipimiz, im ise şahıs ekimiz dedik arkadaşlar. İstek kipi fiil kök veya gövdelerine getiren e, a ekiyle yapılır.
Anlatmak. Fiil kökümüz A. İstek kipimiz ım ise şahıs ekimiz demiştik arkadaşlar. Dilek koşul ise S S A ile yapılır. Fiil kök veya gövdelerine getirilen. Bilmek fiilimiz S S A. Dilek koşulumuz M de şahıs ekimiz. Emir kipinin eki yoktur. Emir kipinin çekimli fiil kök veya gövdelerinden sonra kişi ekleri getirerek yapılır. Birinci şahısın yok. Oku, emir kipi, okusun, emir kipi şeklinde dedik arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi kiple çekimlendiğini yazalım demiş. Hafta sonu yapılacak sınava hazırlanmalıyım. Malımeli neydi arkadaşlar? Gereklilik kipimdi. Doğru mu? Düzenli yapacağı sporla istediği kiloya kavuşur. Ur ne arkadaşlar? Ur. Geniş zaman kipimizde arkadaşlar. Olumsuz ve soru biçimlerini anlatmıştık. Yeniden durmayacağım. Birleşik zamanlı ne demek ona bakalım. Birleşik zamanlı fiiller. Sorularda çıkıyor çünkü. Birleşik zaman, birleşik zamanlı fiiller iki kip eki alır arkadaşlar. Türkçe'de üç tür birleşik var. Hikaye, rivayet, şart. Bakalım hemen. Hikaye herhangi bir kip ekini almış fiile dı, di, du, dü getirilerek yapılır arkadaşlar. Mesela bakalım hemen. Fiilimiz anlatmak, acak gelecek zaman, dı, gelecek zaman hikayesi arkadaşlar. Başka bir örnekle bakalım. Anlamak fiilimiz, ır geniş zamanımız, dı ise hikayemiz arkadaşlar. Birleşik zamanlı fiil. Anlatmak fiilimiz, malımeli gereklilik, dı, gereklilik kipinin hikayesi arkadaşlar. Rivayette de benzer şekilde oluyor. Hemen bakalım. Fiilimiz bilmek, yor şimdiki zaman, muşsa rivayetimiz. Yani şimdiki zamanın rivayeti oluyor. Başka bir fiille bilmek, fiil kökümüz ir geniş zamanımız, miş ise bu geniş zamanın rivayeti oluyor arkadaşlar. Koşula bakalım. Haber kiplerinden herhangi birini almış fiilin sonuna S S A getiriyoruz arkadaşlar. Nasıl? Gelmek fiilimiz yor şimdiki zaman, S S A'da koşul şart şeklinde arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım sorulara arkadaşlar. Altı çizili bölümlerden hangisi çekimli fiildir arkadaşlar? Çekimli fiil neydi? Bir, fiil anlamı olacaktı. İki, kip anlamı olmalı. Şahıs eki getirilebilmeli, şahıs çekimi yapılabilmeli ya da olumsuzu yapılabilmeli arkadaşlar. Hemen bakalım. Bitirir bitirmez de böyle bir durum yok. Okuyup zaten fiilimsi olduğu için alamıyoruz. Geçirmeden, madan meden fiilimsi olduğu için alamıyoruz. Arak, erek fiilimsi olduğu için alamıyoruz. Ancak anlatamadım, anlattım, dı, di var arkadaşlar burada. Bu nedenle çekimli fiil diyeceğiz arkadaşlar.
Birleşik zamanlı kaç eylem vardır? Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane fiilimiz var ama birleşik zamanlıyı hemen hatırlatalım size şuradan. Birleşik zamanlı demek ne demek arkadaşlar? Birleşik zamanlı demek iki kip eki alması demek. İki kip eki. Şimdi soruya yeniden dönelim. Bağrışmalarda bir şey yok. Yapan fiilimsi olduğu için işimize yaramaz. Karışır. İki tane var. Bir ır geniş zaman, bir de dili geçmiş zaman var arkadaşlar. Dolayısıyla birinci birleşik zamanlı fiilimiz bu arkadaşlar. Sürüpte gördüğünüz gibi fiilimsi olduğu için alamayacağım. Er geniş zaman, di geçmiş zaman arkadaşlar. Yine iki tane kip eki olduğu için üzerinde birleşik zamanlı diyeceğim. Gidenler de yok, beklemek de yok, söylemek de yok, koşmak da yok arkadaşlar. Ir geniş zaman, d geçmiş zaman, er geniş zaman, di geçmiş zaman. İki tane kip eki aldığı için bu arkadaş birleşik zamanlı iki tane fiilim var diyebileceğim arkadaşlar. Hangisinde çekimli fiil yoktur? Hangisinde çekimli fiil? Çekimli fiili hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Zaman eki alabilecek, şahıs eki alabilecek, çekimi yapılabilecek ve olumsuzu yapılabilecek. İlkine bakalım. Rumeli'ne gitmek için önce Sarıyer'e gitmek gerekiyor. Gerekmek arkadaşlar fiilimiz yor, şimdiki zaman ekimiz. Hangisinde hem haber hem de dilek kipi almış fiil vardır diyor arkadaşlar. Oturmakta bir tane var gördüğünüz gibi acak ecek. Dolayısıyla bu haber kipi bize hem haber hem dilek soruyor. Bursa'da bu taraflara gelse S S A neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. S S A dilek şart kipiydi. Uğrar geniş zamandı. Dolayısıyla bu dilek kipi, bu haber kipi. Hem haber hem dilek kipi alan Bursa arkadaşlar. Devam edelim. Hangisinde yüklem geniş zamanla çekimlenmiştir? Çocuklarınızı her yaz mutlaka Türkiye'ye, çocuklarınızı her yaz mutlaka Türkiye'ye getirir. Ir, ir neydi arkadaşlar? Geniş zamandı. Dolayısıyla cevabım Adana olacak. Dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş gereklilik, istek, dilek şart, emirden herhangi biriyle çekimlenmiş kaç fiil vardır diyor arkadaşlar. Dalgalanmak, bunu alamayacağım neden fiilimsi var üzerinde. Yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver arkadaşlar. Ver fiil ve emir kipiyle çekimlenmiş. Sabah olmasın, olsun arkadaşlar. Olumlusu yine emir. Doğmasın, olsun, doğsun, olumlusu yine emir olduğu için bir, iki, üç tane dilek kiplerinden emir kipiyle çekimlenmiş fiilimiz bulunmakta. Yani doğru cevabımız üç diyeceğiz arkadaşlar.
Devam edelim diyeceğim ama bir aksaklık oldu. Evet. Devam ediyoruz. Eylemde zaman kavramı yoktur. Yani zaman eki almamış diyor arkadaşlar. Bir an bile umutsuzluk tanışmasını alnına, bir an bile umutsuzluk tanışmasın alnına, birden havayı bir başkaldırının sesi titretti, titretti dı diye arkadaşlar zaman eki. Başım deliliğini, ruhum gururunu gizlemekten gizler geniş zaman arkadaşlar. Ruhum yıldızların çağrısından sakınmış, mış, miş yine geçmiş zaman eki, ecek ecek gelecek zaman eki, ancak bir an bile umutsuzluk tanışsın, tanışmasın, burada bir zaman anlamı göremiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Hangisinde öğrenilen geçmiş zaman, hangisinde öğrenilen geçmiş zaman eki cümleye başkasından duyma anlamı katmıştır? Dün gece televizyonun karşısında uyuyakalmışım. Burada başkasından duyma var, sonra yok. Sonradan kendisi hissetmiş arkadaşlar. Alışverişi yeni yaptığımız halde evde yiyecek kalmamış, kendisi fark etmiş, başkasından duymamış. Bakın bahçedeki ağaçların hepsi çiçek açmış, kendisi fark etmiş, başkasından duymamış. Bu sınıfta oksijen iyice azalmış, sınıfı havalandıralım, yine kendisi fark etmiş, başkasından duymamış. Arkadaşım çocuğunu dün akşam doktora götürmüş, kendisi fark etmemiş, başkasından duymuş. Cevap Edirne olacak arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerden hangisinde haber kiplerinden biriyle çekimlenmiş eylem yoktur? Haber kipleri arkadaşlar. Dili, mişli, gelecek, şimdiki zaman kipleri hatırlayalım. Havada keskin bir kömür, hava, hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Geniş zamanımız var arkadaşlar, haber kiplerinden biri. Kapanırdı, yine geniş zaman kiplerimizden biri. Batmadan, buna gerek yok, yanlış işaretlenmiş. Hayalimde tek çizgi bir sen kalmışsın. Yine mişli geçmiş zaman arkadaşlar. Ama Denizli'de bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Emir kipiyle çekimlenmiş. Emir kipi dilek kipidir, haber kipi değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olacak. Edirne'ye de bakalım. Değişmez. Olumsuzu var. Olumluya çeviriyoruz bunu. Değiş, ir, ir, ar, er neydi arkadaşlar? Geniş zaman. Dolayısıyla o da haber kipiyle çekimlenmiş. Dilek kipiyle çekimlenen sadece Denizli var. Dizelerde geçen fiil kipleri aşağıdakilerden hangisiyle sırasıyla verilmiştir arkadaşlar?
Oturmak, onu almayacağız, alacağız. Kurulur, bakmıyor. Ur neydi arkadaşlar? Geniş zamandı. Yor neydi? Şimdiki zamanda arkadaşlar. Geçmiş zamanda muştu. Dolayısıyla sırasıyla geçmiş zaman, geniş zaman ve şimdiki zaman cevabımız Adana olacak. Hangisinde yüklem gereklilik kipindendir? Gereklilik kipi neydi arkadaşlar? Melimalıydı. Konarsan fiilimiz bu ama melimalı yok. Dikene konma melimalı yok. Olmak melimalı yok. Uzak, çok uzağız şimdi ışıktan, çocuk sesinden, gül ve sarmaşıktan burada da bir şey yok. Ne şair yaş döker, dökmek ama melimalı yok. Ağlar, ağlamak melimalı yok arkadaşlar. Güzel gözler, tatlı diller, bu kız bir melek olmalı. Fiilimiz olmak, malı meli gerekliliğimiz arkadaşlar. Cevabımız olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçmiş zaman kiplerinden biriyle çekimlenmiş arkadaşlar? Adana'da kışın yine Bolu'ya mı gideceksin? Acak ecek. Gelecek zaman biz geniş zaman arıyoruz. O yazıyı okur ise, okursa daha çok sevinir. Yine ır ir geniş zaman arkadaşlar. O yıllarda ailesiyle pek sık gör, görüşmezdi. Görüşürdü deyip arkadaşlar dı di geçmiş zaman değil geçmiş zaman diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olur. Deniz diye bakalım. Anlarsın yine geniş zaman arkadaşlar. R R var. İnanırım geniş zaman R R var. Cevabımız Ceyhan olacak. Geçmiş zaman olan sadece o arkadaşlar. Evet. Hangisinde yapılmakta olan bir iş, yani şimdiki zaman yapılmakta olan. Önümüzdeki hafta daha erken yola çıkıyoruz. Yor var şimdiki zaman ama önümüzdeki hafta dediği için anlam kayması olmuş arkadaşlar, alamayacağız. Sabahları sahilde kahvaltı yapıyoruz. Her sabah yaptığı için anlam geniş zaman ancak ek şimdiki zaman yine işime yaramaz. Çünkü yapılmakta olan yani şu anki durumu anlatsın diyor. Bütün hazırlıklar akşama bitiyor. Gelecek zaman anlamı var arkadaşlar. Ancak şimdiki zaman eki almış. Yine anlam kayması var. Akşam yemeği için odasında hazırlanıyor. Şimdi hazırlandığından bahsediyor. Eylemin şimdi yapılmakta olduğunu sorduğu için cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Hangisinde haber kiplerinden biriyle çekimlenmiş eylem yoktur arkadaşlar? Haber kipleri neydi? Hatırlayalım. Dili, mişli, yor. Şimdiki zaman, ecek acak ve geniş zamanla biriyle çekimlenmiş eylem yoktur diyor arkadaşlar. Yor şimdiki zaman var. Acak ecek şimdiki zaman var. Yor şimdiki zaman var. Ir geniş zaman var. Ben gideyim, yol gitsin, ben gideyim, yol gitsin. Burada haber kiplerinden biriyle çekimlenmiş bir fiilimiz yok arkadaşlar.
Bu dizelerde birleşik zamanla çekimlenmiş kaç eylem vardır? Birleşik zaman neydi arkadaşlar? En az iki kip eki olacak. Yatağının yanında esmer bir duvar vardı. Dı bir tane var arkadaşlar. Üstünde yazılarla hatlar mış, ar var arkadaşlar. İki tane karışmışlardı. Dı di de var hatta. Üç tane var arkadaşlar. Yani dolayısıyla birleşik çekimli karışmışlardı. Fani bir iz bırakmış burada. Yatmışsa kimler? Mış mış sağ s var arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane birleşik zamanla çekimlenmiş eylem var. Yani iki tane kip eki almış, iki tane çekimlenmiş fiilim var. Hangisinde dilek şart kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Dilek şart neydi arkadaşlar? Fiil kök veya gövdelerine getiren E A'ydı arkadaşlar. Dilek şart. Pardon, S S A'ydı, E A'ydı diyorum, özür dilerim. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Burada emir var. Burada geniş zaman var. İşime yaramaz. Sağ S alıyorum. Bir elinin verdiğini öbür elin görmesin. Emir var. Ben sağ S alıyorum. Ata dost gibi bakmalı. Gereklilik var. Binmeli gereklilik var. Bin bilsen de arkadaşlar burada S S var. Aradığım bu. Cevabım Denizli olacak. Burada da emir kipi var. Bize dilek şartı sormuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemi, istek kipi olumsuz birinci çoğul kişiyle çekimlenmiş arkadaşlar? Kasabaya giren, gelen sirki biz de gidip görelim. E A var arkadaşlar. Bize ne lazım? İstek. E A lazım ama olumsuz birinci çoğul şahıs. Burada olumlu var. Biraz çekilseler dilek şart var. S S arkadaşlar işimize yaramaz. Görsek. Onca yıllık arkadaşız. Bu kadar seyrek görüşmemeliyiz. Görüşmek, görüşmeliyiz. Malı meli gereklilik arkadaşlar. Bu da işime yaramaz. Biz istek arıyoruz. Yani E A arıyoruz arkadaşlar. E A'nın olumsuzunu arıyoruz. Denizli'de mümkünse onlarla uzun bir süre görüşmeyelim. Olumlusu görüşelim arkadaşlar. Dolayısıyla birinci şahıs olumsuz olan Denizli arkadaşlar. Çekimlenmiş fiil sayısı aşağıdaki dizelerin hangisinde diğerlerinden fazladır? Bırak emir, Yasın emir iki tane. Kadrini, kad, kadrin bilinir sanma sakın emir bir tane. Gel Dinlesin, dinsin bu ıstırap, geri gelsin mutluluk, gel var emir, dinsin var emir, gelsin var emir. Üç tane emir kipi ama diğerlerinde ya iki tane var ya bir tane var. Ver emir, bitir emir, çekiver bir tane arkadaşlar. Ama <clears throat> iki tane olan <clears throat> Ceyhan. Bu dörtlükte geçen fiillerin kipleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir arkadaşlar? En sona bir bakalım. Yağsın, yağsın. Emir kipimiz doğru mu? Burada sonunda emir olan üç tane var arkadaşlar. İkinciye bakalım. Uyanamam, uyanırım. Bunu olumluya çeviririz. Uyanırım. R, R orada ne oluyor arkadaşlar? Geniş zaman olduğu için yekten cevabı Adana olarak işaretleyebiliriz. Hangisinde birleşik çekimli eylem kullanılmamıştır? Birleşik çekim neydi arkadaşlar? İki kip eki alacak idi. Ar saçardı. Ar geniş zaman, dı geçmiş zaman. Olsa idik, alsaydık burada da var arkadaşlar. Kentlere de uğramış ki yanından geçti. Haşhaş çiçeğine benzer kızlar görmüştüm arkadaşlar. Yine burada iki tane diyeceğiz. Yor ve du var, iki tane diyeceğiz. Cevabımız hiç olmayan Denizli bağırdığı, ağladığı, çırpındığı dövündü arkadaşlar. Bu dörtlükteki altı çizili sözcüklerden kaçı çekimli fiildir? Fiillere bakalım. Gülüşünü sevdim. Çekimli fiil olması için arkadaşlar ne lazımdı?